Betül Arkın'ı davet edelim.
Sen her zaman benden daha iyi ustaydın yavrum.
Tanıklar Betül Arkın'la devam ediyor sevgili seyirciler.
Oh be!
Evet, Betül Arkın'ı davet ediyoruz.
Herkesin elini sıkman gerekiyor. Hadi gel şöyle.
Size ben Betül Hanım mikrofonu verip yerinizi alıyorum. Buyurun.
Ha, arkadaydınız doğru ya, hay Allah. Hay Allah.
Şimdi Betül Arkın'a sorularım olacak ama önce Cüneyt Arkın'ın hayatından bir sayfayı açmak istiyorum. Şimdi kitabınızdan aldığım bazı manşetler, fotoğraflar var Cüneyt Bey.
Evet.
Cüneyt Arkın'ı uçuruma sürükleyen iki tehlike, içki ve kadın. Cüneyt Arkın'ı öldürmek istediler. Tabancayla ateş edilmiş. Hastaneden kaçtı diye bir manşet. Cüneyt Arkın bütün prestijini kaybetti. Gene alkol duvarını aştı. Cüneyt Arkın'a son ihtar. Fahrettin Cüreklibatır'ın dramı. Cüneyt Arkın zor durumda. Aktör skandallarıyla yapımcıları da oldukça güç durumda bırakıyor. Bunları açık yüreklilikle kitabınıza almışsınız. O bakımdan konu etmek istedim. Betül Hanım'ı da davet etmişken. Hayatınızın o döneminde, o mahut dönemde neler oldu, neler yaşadınız?
Şimdi <clears throat> tabii çok keyifli anlar geçirdik. Dostluklar, anılar, geriye dönüşler falan ama biz acı da çektik. Bak diyor ki ben yönetmenim diyor, bir film çekeceğim. 32 kutu veriyor bana. 32 kutudan sonrası parasını verecek. Bir de diyor ki şu oyuncuyu oynatacaksın diyor işletmeci. Şunu çekeceksin diyor. Hiçbir zaman istemediği filmi çekmek zorunda kalıyor. Bir de 8 gün veriyor. Sadece o mu?
Evet.
Sadece o mu? Yılmaz Köksal sen şuraya sen bir şeyin içinde yetiştin. Seni bir kere sanatçı insan duygusal insandır. Hassas insandır. İlişkileri çok güzeldir. Yürek ister. O sistem içerisinde eğer biraz inceyseniz, duyguluysanız, hayata çok güzel bakıyorsanız, insan ilişkilerinde belli bir hassasiyetiniz varsa bu meslek içerisinde bunu kolay kolay bulamazsınız. O zaman acılar başlıyor.
Evet.
Kırgınlıklar başlıyor. Bir de çalışma temposu. Kaç film çektiniz abi? 100 film. Dünyada yok böyle bir şey. Ben 400 küsür. Yılmaz Köksal, siz. Günde 16-18 saat. Ve ben bazen arabaların içine giriyordum, trafiğin içine diye bir kaza geçireyim diye 2-3 gün hastanede dinleneyim, rahat edeyim diye. Sinir sistemi ruhum yorulmuştu.
24 saat çalışıyorum.
Cüneyt Bey, şu vereceğim örnekler bu söylediklerinizi açıklıyor mu?
Evet.
Bir gün bir gazete patronu sizi davet ediyor. Diyor ki ünlü bir aktrisle siz TŞ diye baş harflerini veriyorsunuz. Aşk hikayeniz çıkacak.
Tabii. Bu size acı vermez mi?
Sonra sonra intihar edeceksiniz ve bunu bütün Türkiye konuşacak diyor.
Tabii. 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 Ve gazetenin tirajı artacak.
Sizin reddettiğiniz bir teklif bu.
Tabii. Tabii herhalde.
Adeta bir ahlaksız teklif.
Tabii ben o zaman Betül Hanım'ı yeni tanımıştım.
Evet.
O hanımefendinin de çok da güzel bir erkeği vardı. Onun bir erkeği vardı. Benim de bir kadınım vardı.
Hı hı.
Size bu teklif geliyor. Bunun gibi neler gelirdi? Siz acı duymaz mısınız? Orada zaten her anının arkasında ince bir acı vardır. Ve benim yüreğim hep sızlamıştır onlar yaşadığı sürece.
Bir başka örnek de şu. Bir yapımcıyla görüşüyorsunuz. Genç yaştaki kızları işte sanatçı, oyuncu, film yıldızı, film artisti olmak üzere davet eden ilanlar çıkıyor. Bu ilanların sahibi bir yapımcıyla konuşuyorsunuz.
Tabii o zaman çok çok büyük gazetelerde bile, çok tirajlı büyük gazetelerde bile çıkardı. Türkan Şoray ya Ayhan Işık, Cüneyt Arkın olmak ister misiniz diye İstanbul'a akın akın o güzelim gençler gelirdi. Burada helak olup, mahvolup, yok olup giderlerdi. Ama şimdi o zaman dehşetli bir şeydi. Ve tabii bunu istismar eden sinemada bir takım insanlar <laughs> vardı. Hepimiz biliriz, ben adını söylemek istemiyorum.
Yani
Rahmetlik oldu da ama.
ruhum yoruldu derken kastettiğiniz bu mu?
Yani bunlar şimdi ince ince şeyler. Küçük küçük şeyler ama yıllarca bu birikiyor.
Evet. Hı hı.
Her gün birikiyor. Bir de siz genç bir insansınız. Ben 24 yaşında sinemaya başladım. 23 küsür.
Evet.
Yahu ben oburca hayatı yaşayacağım ya. Güzelliklerini tadacağım ya. Paylaşacağım şey, bir sosyal hayatım olacak. Yok, günde 16 saat. Cumartesi pazar çalışmıyorduk. Bayram günü çalışıyorsunuz. Yok, cumartesi filmim bitiyor, pazar günü başlıyorum. İşte karım burada. Yazlık evi aldık şimdi otur gittiğimiz Silivri'de. Vallahi ben 10 yıl geceleri 2-3'te geliyordum. Karımı görüyordum. Bir merhaba, ihtiyacım var mı? Tekrar sete geri dönüyordum. 10 yıl bir gün evinde denize giremedim ben. Yani bir hesaplaşmaya oturduğunuz zaman kendinizle ya pamuk tarlasını satmış adam prodüktör olmuş. Geliyor sana. Aman abi. <clears throat> Çekmediniz mi acıları? İşletmeci abi.
Evet.
Bereket bizim çok iyi prodüktör yapımcılarımız vardı. Bir Türker İnanoğlu, bir Memduh Ün, bir Hürrem Erman, bir Acar Film gibi. Yani onlar bizi bütün bunu şeylerden koruyan duvarlar da o şeyleri bize aksettirmeyen, kendileri onlara becerleşen ve bizi mümkün olduğu kadar koruyan ve çalıştığımız işte Hulki Saner abim falan müthiş mutlu olduğumuz onlar vardı çevremizde ki bizi bir manada her anlamda.
Evet.
Hürrem Erman ya Paris'te ben çıldırıyordum ya, adam beni gördü, gel kardeşim dedi, götürdü beni hastaneye, başımda da bekledi. Yorgunluktan bitmişim. Alkol de var.
Hürrem Erman kolay mı? Türkiye'nin İran'da kolay mı? Acar.
Sonra nasıl oldu da yeni bir sayfa açtınız?
İşte karım. Geldi, ben cenneti buldum.
Yeni sayfa bu.
Karım geldi, cenneti buldum. Vallahi yeryüzünde Allah'ın bir cenneti varsa o mutlu bir evliliktir. Büyük armağanı varsa sizi anlayan bir kadındır. Geldi. Her anlamda benim yanımda oldu. Az önce nasıl söyledim, benim ailemin ruhunda tabiat vardır, bozkır. Evet. Betül'ün de o bütün Türk insanı annesinin merhameti, şefkati, ilgisi, anlayışı, sessizliği, tevazu, bütün her şey o da geldi öylesine içime girdi ve gerçekten. Yoksa ben karım olmasaydı, Betül olmasaydı ben ya tımarhanedeydim ya da şeydeydim, mezardayım. Gitmiştim vallahi hiç açıkça söylüyorum.
Siz Betül Hanım'a anlattınız, hem de birçok eşi kıskandıracak bir dille anlattınız. Bir de Betül Hanım'dan sizi dinleyelim bakalım.
Betül Hanım benim hakkımda konuşmak istiyorsa ben çocuklar bir 5 dakika bir su içip geleyim. Mümkün mü acaba?
Betül Hanım buyurun.
Hay Allah, şimdi bir şeylerin üstüne nasıl ne söyleyebilirim ki? <laughs>
Bu saatten sonra. <laughs>
Şu ana kadar aktör Cüneyt Arkın konuşuldu.
Evet,
Siz bir eş, bir baba, bir insan olarak Cüneyt Arkın'ı anlatacaksınız birkaç kelimeyle.
evet. Şimdi
Yüksek sesle. Evde bana nasıl şey camı sil,
yok canım, artık o kadar da değil. Yok.
suyu getir diye nasıl bağırıyorsun öyle bağır şimdi.
Asla asla saygımı yitirmedim. Hiçbir zaman da öyle yapmadım bir kere artık kadar.
Şaka yapıyorum canım.
Yok, hayır, öyle değil. Valla babalığı tartışılmaz gerçekten. Hakikaten ya biraz geç baba oldu belki. Yani onun verdiği şeyler avantaj.
Yavrum ben her filmde bir kadın alıyordum.
Evet. Ne?
Her filmde 3 çocuğum oluyordu. <laughs>
Biri de burada.
Yok, babalığı çok güzel.
Bir çocuğum da burada.
İşte arkada.
Burada.
24 yaşında.
Eş olarak da iyi ama hakikaten biz 33 yıllık beraberliğimiz var. Yani 33 yıldır evliyiz, evet.
33 yıl.
Bir ömür yani, çatı altında bir ömür. Gerçekten çok zorluklar geçirdik tabii yani. Onun deli dolu zamanları, sinemaya yeni başlamış zamanları, benim çok genç oluşum, bir takım badireler atlattık gayet tabii. Ama inanılmaz.
Sayende atlatıldı. Buna şahidim.
Yok, o kadar da, o kadar da değil yani.
Biz ailece de görüştüğümüz için
Evet.
Yılmaz benim çok iyi dostumdur.
gerçekten gerçekten Betül Hanım olmasaydı
<laughs> Evet Yılmaz'cığım.
Fikret Hakan abim de olsun, Yılmaz Köksal da olsun, benden çok Betül Hanım severler.
çok güzel. Evet.
Dehşet bir şey.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.